Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere birçoğunuzun yakinen bildiği, yine birçoğunuzun en azından bir kere oynadığı o oyundan, yani Tetris'ten bahsedeceğim. Oyunu ilk oynayanların çoluk çocuk sahibi olduğunu, hatta belki de torun sahibi olduğunu söyleyebiliriz. Bu cümlenin ardından yaşlandığınızı düşünebilirsiniz. Endişelenmeyin, sonuçta her yaşın bir güzelliği vardır derler. Bugünkü konumuz Tetris'in ilginç hikayesi. bin dokuz yüz seksenlerde ve bin dokuz yüz doksanlarda dünyayı kasıp kavuran son derece popüler ve bağımlılık yaratan oyun Tetris, bugün de oyuncuların ilgisini çekmeye ve onlara da aynı keyfi vermeye devam ediyor. Video oyun tasarımının ilk patlama yıllarında geliştirilen ürünlerin çoğunun aksine Tetris, gösterişten uzak bir üründü. Süslü görseller, akılda kalıcı karakterler ve anlatılar yoktu. Her şey bulmacayı seven bir yazılım mühendisi Alexey Pajitnov'un bin dokuz yüz seksen dört yılında Moskova'da hükümet tarafından oluşturulan bir araştırma ve geliştirme merkezi olan Moskova Sovyet Bilim Akademisi'nde çalışırken Tetris'i tasarlamasıyla başladı. Pajitnov, Tetris'i tasarlarken tek amacı bunu yapıp yapamayacağını görmek istemesiydi. Ayrıca oyunu tasarlarken aklından kesinlikle para kazanma düşüncesi de geçmiyordu. Pajitnov, beş eşit kareden oluşan farklı ahşap şekillerin bir kutuda birleştiği Tetromino adlı bir bulmaca oyunundan ilham aldı. Pajitnov oyunu tasarlarken blokların yukarıdan bir bardağa düştüğünü ve oyuncuların blokları kontrol edip yerlerine yönlendirdiğini hayal etti. Pajitnov blokları dört kareye denk gelecek şekilde tasarladı ve bu tasarıyı yaparken sadece boş zamanlarını değerlendiriyordu. Tetris ismi iki kelimenin birleşiminden ortaya çıktı. İlk kelime oyun bloklarının dört kareye denk geldiği ve aynı zamanda Latince'de dört rakamının okunuşu olan tetradır. İkinci kelime ise tenistir. Pajitnov'un bu kelimeyi kullanmasının tek amacı tenis sporunu çok sevmesidir. Oyunun ismi Tetra'dan ilk dört harfi, tenisten son iki harfi alarak ortaya çıkmıştır. Şimdi gelelim Tetris'in dünyayı kasıp kavurmadan önce nasıl elden ele dağıldığının hikayesine. Tetris'in ilk versiyonları Pajitnov tarafından iş arkadaşlarıyla paylaşıldı. Oynayan kişiler oyundan zevk almaya ve disketlerle kopyalayarak yakınlarına dağıtmaya başladı. Bu şekilde oyun neredeyse tüm Moskova'ya yayıldı. Pajitnov oyunun bir kopyasını Macaristan'daki arkadaşı aynı zamanda meslektaşına da yolladı. Bu kopya Macaristan Teknoloji Enstitüsü'ndeki bir yazılım sergisinde sergilendi. Oyun, o sırada sergiyi ziyaret eden Andromeda Software şirketinin sahibi Robert Stein'in dikkatini çekmişti. Ardından Stein, Moskova'da Pajitnov'un izini sürdü. Fakat oyunun kaderi Sovyet yapımı yazılımların yabancı dağıtımını denetlemek için oluşturulan yeni bir Sovyet ajansı Elorg'un elindeydi.
Elorg Ajansı Stein'in teklifine seyirci kalamadı ve oyunun lisansını Andromedia'ya verdi. Andromedia ise oyunun lisansını A B D ve Birleşik Krallık'taki dağıtımcılara yani Spectrum, Holobyte, Mirrorsoft'a dağıttı. New York Times'a göre Tetris Sovyetlerde oluşturulan ilk yazılımdı ve Union Amerika'da da satılacaktı. Stein'in Elorg ile yaptığı anlaşma jetonla çalışan makineler veya el cihazları için değil, yalnızca kişisel bilgisayarlar için Tetris lisanslamasını kapsıyordu. Ancak Stein, Birleşik Krallık distribütörü Mirrorsoft'a bu hakların yakında elde edileceğini söyledi. Bu sözün ardına Mirrorsoft, Atari salonları ve ev oyun konsolları için Japonya'daki oyun şirketleri Atari ve Sega ile lisans anlaşmalarını yapmaya başlamıştı bile. Bulletproof Software firmasından Hank Rogers, Japonya'da Tetris anlaşmalarına aracılık ederek pastadan payını almak istiyordu. Ve Amerika distribütörü Spectrum, Holobyte aracılığıyla Nintendo için bilgisayarlarda ve konsollarda Tetris dağıtımının haklarını güvence altına aldı. Ancak Tetris'in yasal sahibi olan Sovyet ajansı Elorg bu anlaşmalar hakkında hiçbir şey bilmediğini söyledi. Ajansın imzaladığı tek sözleşme Stein ile bilgisayar haklarını kapsayan anlaşmadan başka bir şey değildi. Rogers, Moskova'da Elorg yetkilileriyle el konsolları için Tetris'in lisanslanması konusunda buluştu ve düşük bir teklif sundu. Nintendo Game Boy'u yeni üretmişti. Rogers onlara Nintendo eğlence sistemi için bir Tetris kopyası gösterdi. Sovyetler öfkelendi. Ancak Rogers onları eğer bu hakları gerçekten ele geçirebilirse bu hakları Nintendo'ya lisanslamanın iki taraf için de oldukça karlı bir alışveriş olabileceğine ikna etti. Anlaşmalar sırasında çok fazla para el değiştirdi ve birçok kişi servetine servet kattı. Sadece bir kişi hariç. Oyunun tasarımcısı Pajitnov hiçbir konuda söz sahibi değildi ve bir kuruş bile kazanamadı. Eğer anlaşmalar Pajitnov üzerinden yapılsaydı en az kırk milyon doların sahibi olacaktı. Süreçler devam ederken Pajitnov ve Rogers arkadaş oldular ve Rogers'ın yardımıyla Pajitnov bin dokuz yüz doksan birde Amerika'ya göç etti. Pajitnov ilk olarak kendi oyun tasarım şirketini kurdu, ardından Microsoft için oyun üretmeye başladı. bin dokuz yüz doksan altı yılında Elorg dağılırken Rogers oyunun mülkiyetini onu icat eden Pajitnov'a iade etmek amacıyla Tetris müzakerelerinin son turu için Moskova'ya geri döndü. Yapılan müzakerelerin sonunda çıkan sonuç, Elorg'un lisansının sona ermesi ve Tetris'in haklarının nihayet tasarımcısına devredilmesi oldu. Pajitnov ve eski arkadaşı Hank Rogers, Tetris ile ilgili her şeyin küresel haklarını yönetmek üzere Tetris şirketini kurdular ve oyun çevrimiçi ortamda ayrıca dünyanın her yerindeki akıllı telefonlarda güçlü bir şekilde geliştirilmeye devam ediliyor.
Şimdi gelin Tetris'in içinde barındırdığı ve genel anlamda bilinmeyen diğer bilgilerine bir göz atalım. Oyuncular Tetris taşlarını çevirip düşürdükçe neşeyle çalan akılda kalıcı melodi bir köylü kızı ile bir seyyar satıcı arasındaki flörtü konu alan Korobeiniki adlı on dokuzuncu yüzyılda kalma bir halk şarkısına dayanıyordu. Romantizmi, karakterleri ve herhangi bir hikayesi olmayan bir oyunun tema şarkısı bu nasıl olabilirdi? bin dokuz yüz seksenlerde Sovyet'in batısı birçok kişi için gizemli bir yerdi. Kültürü geniş çapta ihraç edilmiyordu ve diğer ülkelerden gelen insanların müziğini, sanatını ve mimarisini deneyimleme fırsatı çok azdı. Moskova'da yaratılan Tetris bu esrarengiz bölgenin video oyununun elçisiydi. Tetris, batıda bilgisayarlar, oyun konsolları ve jetonla çalışan makineler için lisanslanıp paketlenildiğinde tasarımcılar Rus dokunuşlar eklediler. Kızıl Meydan ve Sovyet kozmonotların görüntülerini ve geleneksel bir Rus halkı şarkısından ilham alan bir tema şarkısı oluşturdular. Gelelim bir diğer bilgiye. Tetris'in Kasım iki bin on ikide New York City'deki Modern Sanatlar Müzesi tarafından satın alınan on dört video oyunundan biri olduğunu ve müze koleksiyonunda yeni bir sanat eseri kategorisi geliştirme girişiminin parçası olduğunu biliyor muydunuz? Gruptaki diğer oyunlar arasında Pac-Man, Myst, The Sims ve Portal da yer alıyor. Müze, Tetris'i son derece bağımlılık yaratan ve tüm video oyunları arasında en evrensel olanlardan biri olan, farklı yaş, cinsiyet ve coğrafyadaki oyunculara hitap eden ve neredeyse her oyun ve bilgisayar sistemine uyarlanmış soyut bir bulmaca olarak tanımlıyor. Tetris'in en ilginç bilgisini en sona bıraktık. bin dokuz yüz doksan üç yılında Rus kozmonot Alexander Serebrov, Mir Uzay İstasyonu'nda yapılan bir Rus görevi sırasında Soyuz T M on yedi roketine Nintendo Game Boy ve Tetris kartuşu getirdiğinde Tetris daha önce hiçbir video oyununun gitmediği yerlere cesurca gitti. Uzayda uçan Game Boy ve kartuş beş Mayıs iki bin on birde Bonham Müzayede Evi aracılığıyla düzenlenen uzay tarihi satışındaki lotlardan biri olarak açık arttırmada satıldı. Bonham'ın açıklamasına göre bu Game Boy uzayda yüz doksan altı gün geçirdi ve dünyanın etrafında üç binden fazla kez tur attı. Müzayede lotunda Serebrov'un el yazısıyla yazılmış bir notta "Tüm kozmonotlar gibi ben de sporu severim. Özellikle favorilerim futbol ve yüzmedir. Uçuş sırasında boş zamanlarımın ender dakikalarında Game Boy oynamaktan keyif alırım" yazısı da vardır. Uzaydan gelen Tetris dünyaya geri geldikten sonra bin iki yüz yirmi dolara satıldı. Videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu video ile eski eğlencelere ufak bir dokunuş yaptık. Sizlerin de önerebileceği veya hikayesi olan konular varsa yorumlar kısmında görüşlerinizi bekliyorum. Bir sonraki konuda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.